Evet sevgili dostlar, merhabalar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Böyle bir akşam yürüyüşünde sizlere merhaba diyeceğiz. Güzel bir soru oldu, güzel bir soru geldi. Hemen bunu çekmeliyiz, dostlara bir video olarak anlatmalıyız diye Hasan'la paylaştık. Hatta şunu ben şöyle yapayım, böyle daha güzel durur. Şimdi Elif'le Can diye iki tane güzel kardeşimiz yeni nişanlanmışlar. Nişanlandıktan sonra da bir kaygı belirmiş gönüllerinde, yüreklerinde. Acaba nişanlılık süreci insanı ayrılığa götürebilir mi diye bir kaygı. Çok doğru bir kaygı aslında. Yani üzerinde konuşulması gereken, anlaşılması gereken, anlatılması gereken bir kaygı. Canlar, nişanlılık süreci aslında bir yoldaşla başlamanın arifesi. Yani evlilik öncesi son viraj. Kararı düzgün verdin, verdin, yoksa yandın yani. O süreçte problemlerin de en çok yoğun olduğu zaman dilimlerini yaşayacaksınız. Hem aileler, anneler, babalar, alışverişler, telaşeler, düğünler. Oldukça gerilim de artacak ama tabii kendisini bilip karşısındaki muhatabını tanıyan çiftler bu süreci çok daha verimli ve güzel bir şekilde yönetebilir. Biz bunu birkaç başlıkta ele alalım. Hazır serin havayı bulmuşuz, akşamı bulmuşuz. Bu videoyu sizden ricam, böyle çay falan varsa bulabilirsiniz. Çay eşliğinde için bizim çayımız yok. Hasan sağ olsun. Kırda bayırda bizi gezdirirken, dolandırırken bir çay bulamamış. Neyse, alacağımız olsun. Beğenilerinizi bekliyorum bu arada. Kanala abone olmayı da unutmazsanız sevinirim. Dostlarım, birinci ve en önemli başlığımız şu olacak. Birbirimize karşı dürüst olacağız. Şimdi aşık oldunuz, sevdiniz birini. Burada bir sahtekarlık yapıyoruz bakın. Gençler, ben de gencim ama yani bu yoldan çoktan geçtik biz. Şöyle bir sahtekarlık var. Hep güzel yönlerimizi gösteriyoruz karşımızdakine. Ben çok iyi yemek yaparım mesela. Ben çok iyi bir insanım, yumuşak kalpliyim. Ben çok cömertim, ikram etmeyi severim. Ya ben işte hiçbir şeye sorun çıkartmam. Arkadaşlarınla istediğin gibi buluşabilirsin, gezmeye gidebilirsin falan filan. Bu sahtekarlığı yapmayın birbirinize. Neye tepki gösteriyorsanız, neye kızıyorsanız bunu birbirinize doğru bir şekilde anlatın. Nişanlılıkta böyle yapıp evlilikte böyle yaparsanız eğer çatırtı başlamaya başlar. Yani neyseniz o olun. Neye kızıyorsanız o an tepkinizi verin. İçinize atmayın. Sorunları halının altına süpürmeyi tercih etmeyin arkadaşlar. Eğer bunu yaparsanız bu halı bir gün dolacak yani. Dürüst olun, sahtekar olmayın. Ne bu başlığın adını yorumlarda siz yazarsınız ne olursa artık yani.
İkincisi, aileler devreye girmeye başladığı andan itibaren şuna dikkat edeceğiz. Ailelerimiz de bizimle beraber karşı aileyle bir kurumsal ilişki başlayacak. Yani kızın tarafı, oğlan tarafı, bizim yörede öyle söylerler. Kız tarafı, oğlan tarafıyla onlar da nişanlanacaklar yani. Burada tabii yaratılışımız gereği herkes farklı fıtratta yaratıldığı için anlaşmazlıklar olacak. Anlaşmazlıklar oldukça size yansıyacak. Yani senin annen böyle dedi, senin ablan bunu yaptı, senin teyzen de var ya teyzen o teyzen, o halanı var ya görmek istemiyorum falan, böyle başlayacak süreçler yani. Burada sizi ilgilendiren hiçbir şey yok. Teyzeler teyzelerle, halalar halalarla, anneler annelerle, babalar babalarla anlaşsın. Siz kararı alın, onlara şeffaf bir şekilde biz böyle istiyoruz diye söyleyin. Kararı onlara bırakırsanız bu dediğim işte senin o annen var ya o annen diye başlar ya. Kararı siz alıyorsunuz karşılıklı. Kalp kalbe, baş başa kararı alıyorsunuz. Büyüklere aktarıyorsunuz. Onlara diyorsunuz ki biz böyle olmasını istiyoruz. Sizin de bir öneriniz var mı? Bu yani sizin çizdiğiniz çerçevede önerileri kabul edeceksiniz. Onların çizdiği çerçevede değil. Evet, buna dikkat edelim. Üçüncüsü, el alem diye bir gardiyan var bizim başımızda. El alem ne der? Arkadaşlar, nişanlılık süreçlerinde en büyük sorunu yaşayacağınız alan tam da burası. El alem ne der diye bir başımızın belası bir şey var bizim. Alışverişe gidiyorsunuz ya da gideceksiniz. Aman kartlara dikkat, patlatmayın. Çünkü nişan işi bittikten, düğün bittikten sonra siz baş başa kaldıktan sonra bir de o kartların ödemesi olacak yani. Şimdi rahat rahat davranmayın sakın. Hasan sana da söylüyorum. Şimdi e, el alem gardiyanına takılmayacaksınız. Ya bu el alem denen bir şey ne hikmetse hep paralı işleri görüyor. Yani el alem ne der bunu almazsak? El alem nasıl bakar böyle der yaparsak? Ya arkadaş bırakın şu el alemi. Yani söylemesi kolay belki ama gerçekten ciddi problem bu Hasan. Yani bu el alem belası adamı beş yüz binlik eder rahat, ben sana söyleyeyim yani. altı tane bilezik alacaksın. üç tane alırsan el alem ne der? Çamaşır makinesini on kiloluk alacaksın. beş kiloluk alırsan el alem ne der? İşte oturma grubu şuradan olmazsa el alem ne der? Ya arkadaş el alem bir şey diyecekse gelip düğünde tak taksın. Değil mi? Daha bir de o boyutu var işin. Oralarda geliriz. Bu el alem işini bırakın. Anneler babalarınıza da söyleyin. Bizim Furkan abimiz var ya da işte anneler babalar diyorsanız Furkan kardeşiniz, evladınız neyse var. Bu el alem gardiyanına sakın yakalanmayın. Vallahi bak pişman olursunuz sonra. Borç harç yani. Geçin bu el alem işini. Dördüncüsü ve son olana gelelim. Sonrasında yine devam ederiz. Hasan yoruldu.
Dördüncüsü ve son olanı düğün salonu kısmı. Ben geçenlerde bir düğüne gittim Hasan. Komşumuz davet etti düğüne. Önce bir nikah, ardından konu komşuya, yakın dostlara, daha doğrusu tüm gelenlere bir güzel restoranda bir yemek verdi. Ben şaşırdım. Dedim ya abi, bir de menü öyle bir güzel ki Hasan. Karışık ızgara, isteyen karışık ızgara yiyor, isteyen pilav üstü döner yiyor, isteyen İskender yiyor. Ya biz yedik içtik güzel şimdi. E, hatta hanıma esprisini yaptım, dedim ya biz buraya taktığımız takı yediğimiz yemeği ödemedi bu adama, yazık mahvoldu adam falan, üzülüyorum böyle. Dedim ki ya kardeşim sen bu düğünü nasıl yaptın böyle, yani işin içinden nasıl çıktın? Nereden baksan var yüz kişi. E, dedi ki abi ben düğün salonundan fiyat aldım dedi. iki yüz bin lira para istediler dedi. iki yüz bin lirayı verip dedi milleti oynatıp günaha gireceğime yüz bin lira verdim dedi. Herkesi güzel güzel yedirip içirdim. Günaha da girmedim dedi. Dedim Allah razı olsun. Ya arkadaşlar bu düğün salonu işlerini de bir gözden geçirin. Paranızı pulunuzu olmayacak işlere harcamayın. Devir nikah devri. Yap nikahı, tak takıyı, bir de çay ısmarlayın. Allah düğününüzü mübarek etsin. Bu konuları yine konuşacağız. Böyle sorular gelirse Instagram hesabımızdan, yorumlardan, YouTube'dan onları takip ediyoruz. Kanala abone oluyoruz. Instagram'da da bizim hesabımızı takip edin. Hakkında kısmında link var. Hasan açıklama kısmına da koyar. Haydi Allah'a emanet olun, ben gidiyorum.